Yeni bir videoya hoş geldiniz. Biz gene
Yine çıktık yollara, markete.
markete gidiyoruz. Kocam Bey'in mutluluğundan da belli olacaktır ki. Ama bu sefer liste yaptım.
Efendim oğlum?
Sadece peynir, yumurta falan lazım. Evet efendim? Baran abilere gidebilir miyiz? Marketten dönüşte arayalım, olur mu anneciğim? Ha.
Tamam. <laughs>
Evdelerse babam bırakır bizi, gideriz. Bir de kargoda ayakkabılarım var. Giderken onları alacağız. Kardeşim düğünü var demiştim ya. Elbise ve ayakkabı aldım. Ay, elbise gelmemiş. Ayakkabıları kargodan alacağız. Bir de bugün oğlumla kocam Bey'e sürpriz yaptık ama o da birkaç gün sonra gelir. Sana sürpriz yaptım aşkım.
Neymiş?
Birkaç gün sonra görürüz.
<laughs>
Gene Serik bizim markete gidiyoruz.
Çok sıcak bugün, çok. Müthiş sıcak var.
<laughs> Yanıyoruz. Ya
38 derece şu anda görünür arabada.
bizim evde de vantilatör bozulmuş. Bir de klima var ama klima şey böyle. Ayaklı klimalar var ya, arkada hortum var, oradan sıcak havaya atıyor.
Ayaklı klima.
Tabii ki şey için çok uygun bir klima değil o ev için. Az önce evden çıkmadan önce onu bir açtım.
Yani.
Ya arkadan sıcak hava veriyor ya. Tamam, salon serinledi ama şu anda evin içi hamam. Bütün camları, pencereleri açtım çıktım. Ki açmasa mıydım? Ya ne yapalım artık eve gidince.
İyi yaptın, iyi. Şimdi serinleyeceğiz inşallah.
İnşallah kocam bey gene suyun altına geldi. Bunu ilk Antalya'da gördüm ben, dur göstereyim.
Göstersene.
Bakın burada diyor ki lütfen duştaki araca yaklaşmayın. Şimdi duşa giriyoruz.
<laughs> Oh.
Hop, duşa giriyoruz. Çok gereksiz bir şey gibi gözükebilir ama inanılmaz serinletiyor arabayı ya.
İçerisi buz gibi oluyor.
Evet. Sürekli akıyor burada bu su. Adamlar çok harika bir şey yapmışlar. Bir tek burada var. Bunun için geldiğinde girip bir şeyler alıp çıkıyorsun. Benzin alıyorsun.
Var ileride bir tane daha bir yerde var.
Var mı? Yeni mi yapmış?
Yeni yaptım.
Ha.
Bak ki millet giriyor.
Tabii tek buydu. Burada vardı.
Babacığım nasıl?
Ayakkabılarımı aldım. Hemen açalım.
Hangi işi?
Ben eve kadar bekleyemeyeceğim için burada hepsini birlikte açayım. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim utandırmasın. Bu eşantiyon. Bunu öylesine aldım. Geçen filoda görmüştüm, 140 liraydı.
Evet.
Ona benziyor. 50 lira.
Ama güzel.
Şimdi düğün ayakkabısını sıra. Allah'ım ne olursun ya Rabbim. Şu üstü al ver al ver değiştirlerden hiç hoşlanmıyorum. Ay, açamıyorum kocam bey.
Dur aşkım, dur dur.
Aşkım aşkım.
Dur.
Hadi.
Aha aha aha.
Aşkım.
Burası çok kötü bantlanmış ya.
Aşkım bir lokma al o zaman. Şöyle.
Ya kötü iş yaptı.
Aa!
Ondan niye kadar bu kadar uğraştın?
Ay. Aşkım.
Güzelmiş o.
Çok güzel gerçekten.
Aa, anne.
Elbisem gelince onu da göstereyim. Şimdi deneyeyim.
Anne ver bakayım.
Ya umarım rahat edebilirim ya. Özellikle kalın aldım ki görümceyim, rahat etmem, sürekli hareket halinde olacağım. Komik değil, gerçek görümceyim yani. Hemen bir deneyeyim. Bakın bu böyle oldu. Ben beğendim bunu.
Bakayım.
Bak.
Oğlum.
Bakayım.
Oğlum araba kullanıyorum.
Anne bakayım.
Kavga ediyorlar onlar.
Anne.
Diğerini de eve gidince gösteririm.
Anne bakayım.
Sıcaktan eriyorum ya. Hem rüzgar, yemin ederim böyle bir sıcak yok. Eridik. Yani yemek için, çikolata ne için alınır aşkım? Of. Almak istemiyorum ama görünce de canım istiyor. Almamamda fayda var. Ya benim sevmediğim hiçbir şey yok aşkım. En mantıklısı öyle küçük küçük almak.
Hı. Hı.
Şunların da küçükleri çıksa keşke.
Bunlar çıkmaz lan. At oraya.
Büyük aldıkça bir de paket açıldı mı bitireyim derim ben her zaman.
Tamam, iki tane alalım da oğlum. Olmaz mı?
İlla orada mı gitmen gerekiyor?
Evet.
İyi tamam, git bakayım.
Bunlar kaç lira bak öyle 3 lira.
Evet. Güzel mi ki acaba onlar?
Alıyordum bir sıfır şeydi.
Aldık mı bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Ne yapacağım?
Şunu da çok severim ben.
Şunu göstereceğim.
Ne göstereceğim?
Söyle bana, söyle.
Aa.
Ben şeyi çok seviyorum ya, böyle bisküvinin arasına lokum koymayı. Bunlar değil tabii, o şeffaf lokumlar var ya. Bayılıyorum, ondan güzel tat yok. Aşkım çekirdek alayım mı? Bim'den mi alalım?
Ne?
Çekirdek alayım mı, Bim'den mi alalım? Şimdi teyzem gelecek ya. Çerez merez. Şurada çok çok ucuz çekirdek, 5 lira baksana. Ama dediğin gibi bildiğimizden alalım ya. En temizi.
Yani. Merhaba. Sağ ol.
Bir de şu Pringles'ın beyaz bir paketi var. Karabiber tuzlu. Onu bir defa buldum. Bir daha bulamadım hiçbir yerde ya. Mis gibiydi. Ama yok. Şöyle küçük bir tane tereyağı alacağım. 12.95'miş. Şunu alayım hayatım ya. Gideceğiz ya onun için. İşte şimdi gene bizim Ankara'ya gideceğiz. Onun için azar azar alalım. Bozulmasın şeyimiz başladı. Peyniri de öyle az alacağız şimdi. Şu içim beyaz peynirini alacağım. Baran'a gene aldığımız yerden tulum peyniri alırız şeyden.
İkinci sözümüz o Ne yaptın?
Sevmiyorum onu. Baran 2 yaşına kadar peynir yemedi. 2 yaşında ilk peynir yemeye otlu peynirle başladı. Dedesi hep Van'dan ona peynir istiyordu, otlu peynir. Buraya geldik gene 10-15 gün peynir yemedi. Neyse bir yerde tulum peyniri bulduk. Keçi peyniriymiş. Seviyor musun anneciğim onu?
Evet.
Onu alıyoruz. Keçi otlu peynir anne, keçi otlu peyniri diyor. Onu alıyoruz, onu yiyor. Gene giderken ondan alırız.
Ayağına dikkat.
Ankara'ya gidince de artık sipariş veririz. Getiririm buraya otlu peynir. Ben çok şey yapmıyorum ama Baran çok seviyor. Mecbur alacağız. Anneciğim o çok büyük. Ankara'ya gideceğiz, o bozulur. Lütfen. Bizim aldığımız küçüğünden kalmamış.
Hangisinden alayım? Aa, işte bu.
Ama tamam şöyle yapalım. Ondan 2-3 tane alabilirsin.
Tamam.
Hı hı, daha güzel olur öyle. Yeterli. Aferin oğluma.
Bundan mı aldın?
Hayatım bu çok büyük gene. Küçüğünden kalmamış.
Anne, büyüğünden alalım bence.
Oğlum ama çok büyük. Çok çok büyük.
Ama bu yetmez.
Yeter.
Anne, bu büyük.
Oğlum kocaman.
Baba bu
Gene büyük Baran'a ay çöreği yapmak için mahlep bakıyorum, yok. Artık Ankara'dan getireceğim, yapacak bir şey yok ya.
Dur oğlum dur dur.
Bir şehirde nasıl mahlep olmaz? Bilmiyorum, belki baharatçılar falan baksam bulurum ama büyük marketlerde maalesef yok. Oğlum kudurdun mu sen?
Neden?
Zıp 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 zıp.
Hı hı.
Hı. Hala düzgün kaçak çay bulamadım. Şu bergamot aromalı çaydan alacağım bir tane.
Efendim Hasan abi.
Bir tane şöyle mısır unuyla galeta unu alacağım. Çünkü evde bulunması gereken şeyler bunlar. Geçen alışverişte 1 lira 70 kuruş aldığımız Pepsi 4 lira olmuş. Adet satışı da kalkmış. O önemli değil de yani zam gelmiş.
Aynen. <clears throat>
Max'te yok zaten. Kısmet değilmiş.
Baba.
Efendim oğlum.
Bak.
Vallahi şunu alacağım galiba. Dayanamadım. Başka bir şey alsak mı ki Baran? Hı? Baran bir şey istiyor musun anneciğim? Bir bak son kez hadi. Son kez bak.
Bundan.
Aa, Piko yok mu burada? Piko'yu da çok seviyorduk biz. Bakalım, yok gibi. Yok. Küçücükmüş bunlar. Uzun zannettim. Baksana. Yiyor musun anneciğim? Ye, babanın arabasını dökülsün. Evde bunu yemeyiz. Yiyor musun hayatım?
Ne?
Al.
Vereyim çok sıcak yandım ya.
Gerçek şişmanlar her marketten çıktığında bir şey yer. Çok sıcak. Baksanıza.
Herkesi besledim kendimi.
B. B.
Beğenmedin mi?
Evet. Niye?
Güzel.
Evet, güzel.
Değil mi?
Evet.
Neyse biz yeriz. Şimdi manava gideceğiz herhalde. Gerçi bir şey almayacağım ama alacak mıyım ben bir şey?
Bilmiyorum.
Patlıcanla kabak alabilirim.
Anne.
Teyzem gelince dolma yapacağım ama.
Onlar bize olur.
Şimdi de Baran abisini arayacağım. Şeyi söylemedim. Bir de BİM'e uğramamız lazım. Yumuşatıcı. Sera streç film ikisini alacağım. Burada streç film 20 liraydı. BİM'de 3-5 lira bir şey herhalde. Yumuşatıcı da öyleydi. 25 liradan aşağı yumuşatıcı yoktu. Normalde oluyor indirimli ama bugün yoktu. Onun için giderken bir de BİM'e uğramam gerekecek. Sonra evdeyiz zaten. Evde görüşürüz. Aldıklarımın hepsini evde gösteririm. Geldik eve, şimdi aldıklarımı göstereyim. Öyle bir sıcak, öyle bir sıcak ki nefes alınmıyor. Yumurtayla başlayayım. Yumurtamız bu sefer ilk defa tamamen bitmişti. Normalde hep bitmeden alırız ya. Sonra şöyle 4 tane süt aldık. Bir tane ıslak mendil. Ay, sıcaktan yemin ederim insanın şeyi kalmıyor ya. <coughs> Başka. Bunu yedik zaten, gördünüz, güzeldi. Baran bu aralar buna alışmış, şekerpare, şekerpare. Şekerparesi. Galeta unu. Bunlar hep evde lazım oluyor olsun yani, şey lazım olan şeyler. Ay çok telaşlıyım şu anda. Çünkü Baran Baran abim diye ağlıyor. Ben de şunları dolaba yerleştirmeden gidemeyeceğim. Hemen göstereyim. Gideyim dedim. O da acele oluyor işte böyle. Şunlardan aldık. Ufak tefek atıştırmalık. Mısır unu. Gene her zaman evde lazım. Ya bizim evde her zaman lazım oluyor. Size lazım oluyor mu? Peçete. Tereyağı evet erimiş. Küçük aldım gideceğiz diye. Bir tane daha şekerpare. Ondan sonra şurada bir poşet var. Noodle kasa arkası ürünü. 10 liraya düşüyordu, neden almayayım ki dedim. Düğüne gitmeden önce bir şişelim bakalım. Ondan sonra şu bergamot aromalı çay. Normal çayım var, onunla karıştıracağım. Ondan sonra şu içimin peynirini aldım. Normalde ben evde yalnızken kahvaltı yapmıyorum ama teyzem geleceği için. Bu da Baran. Baran Efendi'nin. Şimdi bizim market bu kadar mı? Bizim marketten bir de şey aldık. Un aldık, onu çıkarmamışım galiba. Şimdi manavdan aldıklarımı göstereceğim. Öncelikle en önemlisi şu. Bunun gibi iki tane aldım, böyle 10 kilo. Sağ olsun indirim yaptı, elinde iki tane kalmış. Çünkü burada bir de yaprak bulamama problemim var. Baran sarmayı çok seviyor. Ama burada yaprak bulamıyorum. Orada görür görmez hemen aldım.
Manavdan şu Baran'ın tulum peyniri işte. Bundan başka, yani normalde otlu peynirden başka bir şey yemiyor. Ama bunu yedi. Onun için Baran'a bundan alıyoruz. Kayısı. Yani sadece şey aldım. Patlıcan. O da şey dediğim gibi teyzem gelecek. Biz ailecek dolmayı çok severiz. Mis gibi dolma yaparız. Kırmızı biber, dolmalık biberim vardı evde. Bir adet de kavun aldım. Bu adamın her şeyi çok güzel, bir de söylüyor güzel mi değil mi diye. Ona göre kavun çok güzel abla dedi, aldım. Sonra BİM'e gittik. Ama bir tane ekmek aldım. Bir tane puding. Puding için bisküvi, Baran puding istedi bu akşam, ona puding yapacağım. Şu benle kocam beyin ekmeği. Biz normal ekmek yediğimiz zaman rahatsız oluyoruz. Hani hep şey yapıyorum, yiyoruz, yiyoruz, yiyoruz falan diyorum da bazı şeyleri yediğimizde rahatsız oluyoruz. Mesela beyaz işte ekmek veya ne bileyim unlu şeyler veya şekerli şeyleri mümkün olduğunca yememeye çalışıyoruz. Ama tabii ki arada sırada yolda orada burada giderken çikolatamızı yiyoruz. Bu sıcakta daha fazla ne kadar konuşabilirim bilmiyorum. Tavuk bunu ayırıp koyacağım buzluğa. Bir de benim de şey gördüm, çorbalık tavuk. Tabii kocam bey hiç hoşlanmaz öyle şeylerden. Ne yapacağım çorbalık tavuğu dedi, almadım. Eğer seviyorsanız bence alın. Ben onu böyle haşlayıp sıyırmayı bile çok severim yani. Çekirdek. Sonra streç film. Orada 20 liraydı ya, bizim markette 4.90. Metresi de evet, ikisi de 50 metreydi yani, metresine de baktım özellikle. Klasik bir yumuşatıcısı. Bir de şu. Geçen almıştım 2.95'ti. Bunu hemen toz alıyorum, atıyorum mis gibi. Neyse marketten aldıklarım bu kadar. Buzluğa konacaklar. Buzluğa konayım ki Baran içeride ağlıyor. Abim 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 diyor, oraya gideceğiz. Bakın Nazoş ne yapmış. Bunu bir tek annem yapıyor zannediyordum. Nazan da yapıyormuş. Dünyanın yemeğini doldurdu bana. Dur. Neyse tepsi getir getir. Göstermeyeyim dedim de. Bakın şöyle bir tepsi mis gibi yemek yapmış. Elinin koluna sağlık. Nazoş'ta akşam yemeğimizi yedik gene. 2 günde bir ona geliyoruz. Şimdi bahçeye indik. Şöyle bahçeyi göstereyim mi size? Çocuklar oraya gittiler. Tavuklara, horozlara falan bakacak. Aha bizimki koşarak geliyor. Ne oldu? Eğer bugün şey yapabilsek Baran'ı bir berbere götürüp tıraş ettirmeyi düşünüyorum da. Bakalım götürebilir miyiz? Sonunda Baran berbere gidiyor. Tıraş olacak. Heyecanlı mısın? Gidelim bakalım. Ondan sonra da artık eve geçeriz. Bütün günü gene dışarıda bitirdik. Ayakkabılarımı deneyeceğim. Eve geçeceğim de. Olursa kalacaklar. Hatta yarın elbisem gelirse elbiseyle bir denerim. Ona göre karar veririm artık. Bakarız.
Elbise gelmedi ha.
Elbise gelmedi. Yarın cumartesi, yarım gün çalışıyor kargolar. Sabah bakarım gelmişse gider biz alırız. Zaten buraya haftada bir gün geliyor.
Şimdi eve geldik. Baran şu alt kısımlarını kestirdi. Üstü kaldı öylece. Beklemedi yani, kestirmek istemedi. Huysuzlandı. Uykusu da gelmişti. Şimdi babası onu yıkıyor. Ondan sonra Baran'ı uyuturum. Bugünlük benden bu kadar. Yarın görüşürüz. Yarın teyzem gelecek. Onu almaya gideceğiz. Bugün böyle biraz telaşlıydım. Bazı yerlerde telaşlı telaşlı şey yaptım. Yarın görüşürüz artık. Hoşça kalın.